Özel Fatma Baş Eğitim Kurumları düzenlediği görkemli mezuniyet gecesiyle öğrencilerinin eğitim hayatındaki önemli bir dönemi coşkuyla kutladı.
Büyülü, yaşam denilen dönüşsüz seferin sonsuz gecesinde hep başka sahillere doğru sürüklenen biz, zaman adlı denizde bir gün, bir an için demirleyemez miyiz?
Ailelerin, öğretmenlerin ve mezun öğrencilerin yoğun katılımıyla gerçekleşen gece duygusal anlara ve eğlenceli etkinliklere sahne oldu.
Muhabbet bağına girdim bu gece, açılmış gülleri derdim bu gece. Oynayın kız oynayın durmanın, tekrar var oynayın kız oynayın durmanın, tekrar var köyün içini açayım, tekrar var köyün içini açayım, tekrar var.
Salonun büyük ilgiyle doldurduğu gecede mezunlar sahneye tek tek çağrılarak başarı belgeleri ve mezuniyet diplomalarını aldı.
En iyi dost, arkadaş, yoldaş. İşte geliyor Ümmü Gülsüm Altunbaş.
Özel Fatma Baş Eğitim Kurumları Müdürü Selma Önder yaptığı konuşmada her öğrencimiz bizim için çok değerli. Onların başarılarıyla gurur duyuyoruz. Geleceğin liderlerini yetiştirmek için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz, dedi.
Her fırsatta öğrencilerimin çok özel olduğunu ifade ediyorum. Çünkü onlar sadece akademik başarılarını değil, insan olarak, Türk genci olarak olması gereken, barındırmaları gereken tüm davranışları kendi bünyelerinde toparlanmış mükemmel gençler. Bu sebeple kurucumuz Profesör Doktor Haydar Başbey'e bize rol model olup doğru insan nasıl yetiştirilir ve özellikle doğru insan nasıl olunur, bunu bize yaşattığı için bir kez daha saygı, sevgi ve hasretle anıyorum.
Başlatacağız. Evet, geri sayım başlatıyorum. on, dokuz,
sekiz, yedi,
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Tebrikler gençler, tebrik ediyorum.